Evet, programımızın Para Sohbetleri bölümündeyiz. Bugün çok özel bir konuğum var. Kendisi şu ana kadar en iyi tanıdığım konuğum diyebilirim. Özlem Denizmen oldu. Bugün Para Durumu'nda konuğum. Kendisi iki sene uğraştığı Cebinde Mucize Yarat adını verdiği kitabınla ilgili sohbet yaptı benimle. Gelin bakalım beraber izleyelim neler dedi neler. Özlem Hanım, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Siz bir sosyal girişimcisiniz, annesiniz, iş kadınısınız, aynı zamanda program yapımcısınız ve şimdi de bir kitap yazdınız, yazarsınız. Zaten Posta Gazetesi, Hürriyet Turuncu, El Ele'deki yazılarınızı takip ediyoruz. Ama kitap ayrı bir olay. Neden yazdınız Cebinde Mucize Yarat kitabını? Aslında soru bu kitabı neden yazılmadı şimdiye kadar? Türkiye'nin büyük bir ihtiyacı bireysel anlamda, yani kişisel olarak bizlerin paralarını doğru yönetebilmeleri. Bu konuda da bilginin sade, temiz, düzgün, eğlenceli bilginin erişimine her bireyin hakkı olduğunu düşünüyorum. Yani Türkiye'de yaşayan her vatandaşın hakkı bu kitabın içindeki bilgilere kolayca ulaşabilmek. O yüzden iki sene boyunca derlediğim bütün konuları bu kitapta toplamaya çalıştım. Özlem Hanım, Türk insanı ilk defa bu kadar net, çarpıcı, samimi bir dille yazılmış bir para konusunda e, kitaba sahip oldu. Ne zaman yazmaya başladınız? Yani ne kadar sürdü bu kitabı yazmış olmak? Bu kitabı yazmak iki sene aslında sürdü. Gazete yazılarımla, postada da yazarım aynı zamanda biliyorsunuz. Gazete yazılarımla başladı ve ondan sonra seminerlere de katılıyorum. E-mail'le sorular alıyorum, e-postayla. Aslında sorularla yaşıyorum. Aslında bu kitabı esas yazanlar Türk halkı diyebilirim. Onlardan aldığım sorulardan esinlenerek cevapları hazırlayıp derleyip herkesin faydalanacağı bir şekilde sunmaya çalıştım. Özlem Hanım, kitap Cebinde Mucize Yarat aslında çok kolay okunan bir kitap. Ben başladım okumaya. Mesela sayfa iki yüz üçü açıyorum. Kredi kartı ehliyetiniz var mı? İş kurmak istiyorum diye açıyorum. Burada direkt olarak sayfa üç yüz on beşe gidiyorum. Nasıl iş kurarım? Burada bunu anlatmışsınız. Bir kuruşla milyoner olmanın formülü var sayfa iki yüz altmış üçte. Yani bunu hakikaten çok basit bir dille yapmışsınız. E, bunu neye dayanarak böyle yaptınız? Böyle resimler, şekiller falan da var içerisinde. Şöyle bir gerçek var ki biz Türk insanı olarak okumayı çok sevmiyoruz. Okumayı çok sevmediğimiz için olabildiğince basit yapmaya çalıştım kitabı. Yani dediğiniz gibi kredi kartıyla sorunu olan direkt kredi kartı bölümüne gidip beş altı sayfada bunu okuyup çözebilir ya da işini kurmak isteyen o bölüme gidip, yani hangi bölümle ilgili bir ihtiyacınız varsa içindekilerden bakarak bölümü bulup direkt oraya yönlenebilirsiniz. Bunun basit ve eğlenceli olmasının amacı da basit ve eğlenceli olmayan şeyler sıkıcı oluyor. Bir de para konusu zaten bir o kadar sıkıcı.
Özlem Hanım, cebimizde mucize yaratmak için bunun temelinde neler yapmamız gerek? Şöyle bize bir sıralar mısınız? Öncelikle üç kuralımız var biliyorsunuz. E, samimiyet, utanmak yok, suçlamak yok. E, önce insan sonra para. Yani parayı doğru konumlamak lazım. Para her şey değil, ne baş tacı yapmak ne de yokmuş gibi davranmak ama gerekli bir şey. Bunu yönetmemiz lazım. Ama yerini bilmesi lazım. Yani kim efendi bunu bilmesi lazım. Böyle başlamamız lazım. Onun dışında bütçe yapmamız lazım. Hedeflerimiz olması lazım. Otomatik ve düzenli birikim yapmamız lazım. Parayı yatırıma çevirmemiz lazım. Gelir yetmiyorsa geliri arttırmamız lazım. Bütün bunların yollarını ben kitapta sıralamaya çalıştım. Özlem Hanım, siz kendi paranızı nasıl yönetiyorsunuz? Çok merak ediyorum. Yani kredi kartı kullanırken aman şuna dikkat, buna dikkat diyorsunuz. Siz hiç mi kötü bir şey yaşamadınız para konularında? Yaşamaz mıyım? Ben de insanım. Neler yaşadım neler. Borç verdim, alamadım. Kredi kartı faciası yaşadım. Ta üniversite yıllarındaydım ilk kredi kartımı aldığımda. Zannediyordum ki böyle minimum geliyor, asgarisini öde öde, oh ne güzel yaşa. Sonra bir gün birisi beni oturttu ve dedi ki kredi kartı borcu asgari ödemekle bitmez. Ne yaparsan o ay hemen kapatman lazım ki sen kazan, bankalar kazanmasın. Dolayısıyla ben de kredi kartını, borç vermeyi, birisine borç verdiğim zaman adına borç demiyorum. Paramı biriktiriyorum ama aynı zamanda yatırıma da dönüştürüyorum, çalıştırıyorum. Yani doğru olanı yapmaya ben de çalışıyorum. Ara ara benim de kaydığım oluyor tabii. Bazen ben de insanım. Mesela bu kış bir palto aldım. Çok da ihtiyacım yoktu. İki gün üzerine düşündüm, sonra gittim geri verdim. Özlem Hanım, kitabınızda sayfa üç yüz yedide diyorsunuz ki tatlı dil parayı deliğinden çıkarır. Ne kastediyorsunuz burada? Para deyince akla gelen hiç tatlı bir şey olmuyor genelde. Evet, tatlı bir şey olmuyor diye biz de bu parayı konuşmuyoruz, saklıyoruz, gizliyoruz. Bu tatlı dilde benim kastettiğim eşler arası para konuları, eşler, nişanlılar, burada sevgililer, yani kadın ve erkek arasında para konularıyla ilgili çok şey var. Burada ailemiz bizim en temel, en belki de değerli varlığımız. Bunu korumak çok önemli. Para kadınla erkeğin arasına girmemeli. Bununla ilgili tavsiyelerim var kitapta. Para nasıl konuşulur? Öyle yemek yerken ulu orta yemek masasında para konularını açmayın. Bunlarla ilgili de bütün tavsiyelerimi bulabilirsiniz ama tatlı dil olunca hakikaten her şey çözülüyor. Ben buna inanıyorum. Özlem Hanım, siz cimri misiniz? Ben cimri değilim ama tutumluyum. Paramı ziyan etmiyorum, israf etmiyorum.
Hakikaten bunu da yapıyorum. Yani geçen gün mesela uçaktan binerken bu su şişelerini alıyorlar elinizden. Benim de yarısı kalmıştı. Herkesi durdurdum sırada, içtim o suyun yarısını. Çünkü e, israf ziyan olması hakikaten çok kötü bir şey. Hiç borç verdiniz mi? Borç konusu, evet borç verdim. Alamadığınız oldu mu? Alamadığım oldu. O yüzden de bundan e, o, o tecrübelerden sonra verdiğim paraya borç demiyorum. Unutabileceğim bir miktarsa veriyorum. Zaten bunu da sevdikleriniz, dostlarınız, yakınlarınız, ihtiyacı olanlar için yapıyorsunuz. Kaç kredi kartınız var? İki tane. Biri çalışmazsa birini kullanayım diye. Özlem Hanım, evde çocuklarınıza para eğitimi veriyor musunuz? Çocuğuma evde para eğitimi veriyoruz ben ve eşim beraberce. Bunu da nasıl yapıyoruz biliyor musunuz? Öncelikle kendimize olan samimiyetimizi onlara da aktarmaya çalışıyoruz. Biz parayı doğru yönettiğimizi göstererek iyi örnek olmaya çalışıyoruz. yedi yaşında e, ki oğlumuza harçlık vermeye başladık. Ama bazen unutuyoruz. Pazar günü harçlık günü. Anne gene unuttum paramı vermeyi diyor. E tabii biz de insanız. Ama bunu bir yere yazıp not edip e, düzenli harçlık vermek e, ve çocuklarımızla harçlık yöntemiyle eğitmek çok önemli bir konu. Özlem Hanım, siz kaç yaşında para kazanmaya başladınız? Ben ilk para kazanmaya başladığımda on dört yaşındaydım. on üç on dört yaşındaydım. Ders alıyordum. Yabancı dil dersi alıyordum. Tünelde burada yaşayan ve para kazanmaya ihtiyacı olan Fransız bir hanım vardı. Sınıflar çok büyüktü diye, yani çok küçük büyüktü diye İngilizce sınıfına girememiştim. Okulumda Fransızca sınıfındaydım. Neyse buraya gidip geliyordum. Onların sonra tavsiyesiyle ben de küçük çocuklara ders vermeye başladım. Benden daha az bilen ve o kadar tatlıydı ki o para kazanmak. Kendim hemen gidip kolye küpe almıştım. Özlem Hanım, nedir bu para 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 para, sabah kalkıyoruz para, akşam yatıyoruz para. <laughs> Nedir bu parayla alıp veremediğimiz? Türk halkı bayağı bir para konularını sizin vasıtanızla duymuş oldu. Neden bu kadar para konusuna takıldınız? <laughs> E birisinin takılması lazım. Para öyle bir şey ki tabu haline getirmişiz, konuşamıyoruz. E bunu konuşalım, açılalım, e, samimiyetle e, konuşalım ki çünkü hepimizin aklında, hepimizin bir şekilde yüreğinde ama kimse konuşamıyor. Benim de amacım bu para konusunu konuşulabilir, e, çözülebilir bir hale getirmek. Bunu Twitter'da da çok alıyorum e, bu soruyu ben. Özlem Hanım niye sabah akşam para diyorsunuz diye. E, diyorum çünkü para konuşulması, yönetilmesi gereken bir kavram. Onu alalım, yönetelim ki bizim diğer tarafımıza, huzurumuza, ailemize, değerlerimize, sevgimize, sağlığımıza bu konulara girmesin. Ama kim efendi onu da bilsin para. Özlem Hanım, şimdi cebinde mucize yarat iyi güzel de yani para mı var cepte de mucize yaratalım? Nereden geliyor bu? Para yok ki parayı yönetelim.
Evet, para mı var yaratalım. Biz karar verirsek para sahibi oluruz. Ama burada önemli olan para amaç olmamalı. Yani para ulaşmaya çalıştıkça kaçan böyle tazı tavşan hikayesine dönüyor. Dolayısıyla bizim hayallerimiz, hedeflerimiz oluyor olması lazım. Onlara ulaşmak için parayı bir şekilde yaratmamız lazım. Cebinde mucize yaratta da nasıl ek gelir elde edebiliriz? Nasıl zengin olabiliriz? Buna giden formül nedir? Bunların hepsini tek tek sıraladım. Ta dört yüz yirmi yedide, milattan önce dört yüz yirmi yedide Plato demiş ki kendini yönetebilen dünyayı yönetebilir. Yani nefsimize hükmetmek çok önemli bir konu. Bu para konularında da aynen öyle. Ben de buna bir yirmi birinci yüzyıl eklemesi yaptım. Parasını yöneten hayatını yönetir. Bunu da hep birlikte başarabileceğimize inanıyorum. Son olarak işimiz mucizeye mi kaldı diyenlere ne söylemek istersiniz? Evet, mucize çok önemli bir konu bence. Çünkü her birimizin içinde, yüreğinde bir aslan yatıyor. Her birimizin içinde, yüreğinde bir maden cevher var. Bunu ortaya çıkartırsak, yani hedefimiz, hayalimiz, uğruna koşmak istediğimiz, yapmak istediğimiz şeylerin ne olduğunu bulursak, ondan sonra biz ona çıkarken, koşarken para da zaten arkasından geliveriyor. Dolayısıyla burada asas mucizeden benim kastım, içimizdeki hedeflerimizi, hayallerimizi ortaya çıkaralım. Böylece cepteki mucize de ortaya çıksın, cebimizde de mucize yaratalım. Hakikaten oluyor bu, İnanın. Sevgili yazar Özlem Denizmen, Cebinde Mucize Yarat tekrar hayırlı olsun. İnşallah tüm Türk halkı cebinde mucize yaratır, ailelerimiz ceplerinde mucize yaratır ve daha refaha, daha huzura kavuşuruz. Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim beni programımıza konuk ettiğiniz için.